Biliyorum. otuz iki yaşındayım. Daha çok olduğu için de merak etmedim.
Emeklilik her çalışanın hedefi. Yaş ilerledikçe geri sayım da başlıyor.
Ne zaman emekli olacağınızı biliyor musunuz?
iki bin yirmi yedide.
Sosyal Güvenlik Kurumu emeklilerin işini kolaylaştıracak bir uygulamaya imza atmaya hazırlanıyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun stratejik planında öyle maddeler var ki emeklileri yakından ilgilendiriyor. Sigortalı çalışanlar ne zaman emekli olacakları konusunda e-mail ya da telefon yoluyla önceden bilgilendirilecekler.
Şu tarihte dilekçenizi verdiğiniz takdirde emeklilik işleminiz tamamlanacaktır diye bilgilendirme yapacağız. Yani zaten teknoloji oldukça gelişti. Artık vatandaşlarımızın çoğunun cep telefonları e, bizde var. Hem e, mail üzerinden hem cep telefonları üzerinden kendilerine işte şu tarihte başvurduğunuz takdirde emekli olabilirsiniz diye bilgilendirme yapacağız.
S G K sizi bilgilendirsin ister misiniz? Telefon ya da mail yoluyla.
Çok daha memnun oluruz tabii ki. Hem bilinçli olmuş oluruz.
Hali hazırda otuz gün olan emeklilik işlemlerinin tamamlanma süresi de kısaltılacak.
iki binli yıllarda e, vatandaşlarımız dilekçesini veriyor. Bir yılda muhtemel ki emekli olabiliyorlar. Önümüzdeki dönemde hedefimiz, beş yıldaki hedefimiz yirmi günün altına düşürmek. Ama daha uzun vadede inşallah biz bunu bir güne insanlar başvurduğu zaman emekli olacak sistemi geliştirmeyi programlıyoruz inşallah.
İşten ayrılıyorsun, çıkışını alıyorsun. Ondan sonra da ki maaşı bekliyorsun. Tabii geciktik zaman ne kadar gecikse o kadar stresli olursun. Değil mi para olmayınca? Ama ben on beş gün isterim, yirmi gün de değil.